Ne haber işte, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız. Her saniyede artı bir ağırlığımızın arttığı bir oyundayız arkadaşlar. Her saniyede artı bir ağırlığımız artıyor. Her saniyede artı bir ağırlık oyununa hoş geldin. Yüzlerce kilonun katını kırman için parkurların kilidini aç diyor. Zayıf olarak bir oyundayız arkadaşlar, tamam mı? Bu oyunda zayıf olarak başlayıp kilitleri kırıyoruz. Bu şekilde gelip aşağıya atlıyoruz arkadaşlar. Ve böyle düşerek ne kadar kilomuz varsa parkurların şeylerini kırıyoruz. Parçalarını. Dostum sonra bir wins alıyoruz arkadaşlar ve winslerimizde de yumurta açıyoruz. Klasik gene aynı oyunlardan gördüğünüz üzere her saniyede artı bir oyunlar artık Roblox'ta her zaman gelmeye başladı. Şimdi gidiyoruz buradan yumurta açmaya. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like atmayı unutmayın. Şöyle bir 5000 like istiyoruz sizden. Cat çıktı. Kedi geldi arkadaşlar. Common geldi. Zaten her ona güzel bir şey çıksaydı şaşardım. Bu senin her saniyede 1 kilo fazla arttıracak ve üzerine 5 kilo koyacak diyor. Koysun bakayım ne kadar değişeceğim. Alamayla bir çubuk adamım. Dostum çubuk adamız dostum. Biri gelse dayak atar bize. Evet. Şimdi bakın artıyor arkadaşlar. Buraya hemen 100 likes yazıyoruz kodlardan. Bakın 400 oldu. Hemen gelip buraya bir wins'imiz daha var arkadaşlar. Bir yumurta daha açıyoruz. Hadi güzel bir şey. Oo, epic çıktı. Ben bunu takarsam galiba arkadaşlar düzelirim. 4 diyor. Artı 4 saniyede 4 kilo verip üzerime 20 kilo ekliyor. Ne kadar oldum? Buradan da hediye açalım. Her yerde hediyeler var. Hepsini tek tek açalım. Kilolu adam olma yolunda ilerleyeceğiz. Evet, onların hepsini aldık arkadaşlar. Bir wins daha verdi hediyelerden. Bir tane daha yumurta açalım. Bakalım ne geliyor. Kedi geldi gene. Daha önce çıkan kedi bir tane daha çıktı. Takalım. O da gene üzerime 5 kilo ekledi. 790 800 kilo oldum. Dostum 800 kilo iyi dostum. Ama hala karakterim çok ince. Şimdi aşağı atlıyoruz. Woo! Kır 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 kır. O kadar ağırım ki her yeri kırıyorum arkadaşlar. Vay, aşağı indim. Hemen gelip buradan wins'imizi alıyoruz. Arkadaşlar bir tane wins'imiz oldu. Sonra wins'leri topladıktan sonra da buraya gelip Trade Shop var. Trade Shop'tan bir şey alabiliriz. Gear Shop'tan bir şey alabiliriz. Gear Shop'ta. Bir de Candyland'a 3 win sonra geçeceğiz. Orası daha zor, daha kilolu adamların olduğu bir yer. Oraya geçmemiz lazım. Atlıyorum. Vallahi Rabbi. Zayıf olarak da iyi kuruyorum ha gene de. Hemen bir tane daha yumurta açıyorum. Çikolata yumurtası çıktı. Çikolata ek. Çikolata geldi arkadaşlar. Çikolata 3 veriyormuş. Her saniyede 3. Üzerime 15 kilo diyor. Kır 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 kır. Arkadaşlar şimdi diğer etaba geçeceğiz. Şunu da alayım. Sonra yumurta da açacağım. Bir tane daha alıyorum. 3 tane winsim oldu. Zayıf adam kilolu olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Hemen buradan bir tane daha yumurta açalım. Belki epic mepik gelir dedik. Gitti common geldi arkadaşlar. Aha, bir veren şey gelmiş. Keşke açmasaydım. En iyisini tak dedim. Arkadaşlar 3 wins gidiyorum. Ve Candyland'e girdik. Vay! Burası da oyunun bir sonraki etabı. Daha kilolu adamların etabı. Burada 5 wins veriyor ödül olarak. Atlıyoruz. Burası daha zormuş. 380-390 kilo ile aşağı iniyorum.
Kırıyorum her yeri. Aa, buraya da geldim. Buranın da wins'ini alıyoruz arkadaşlar. Demek ki daha zor yerler ileride. 8 wins'imiz oldu. Buradaki yumurtayı açabiliriz. 3 wins diyor zaten buradaki yumurta için. Hemen açalım. Uuu, epic. Ay şey, nadir geldi. Cookie. Cookie geldi, cookie. Vay. Evet, şimdi Gear Shop'a geliyoruz. Gear Shop'tan Bloxy Cola alalım. Kolamızı içelim arkadaşlar. Zayıf adam kilolu olamıyor bir türlü. Buraya 15 wins diyor. Yok artık. 17 wins'im oldu. Dostum dostum dostum. Şimdi Safari bölgesine gidiyorum arkadaşlar. Hemen buradan gidelim Safari bölgesi. Safari'ye geldik. Burası da Safari. Burada da 15 wins diyor yumurtası. Doğanın içerisindeyiz. Burada atlamanın sonunda 10 wins veririm diyor. Ama burası kesin daha güçlü insanlar için. Kupa ortaya geldi çünkü. Hadi bakayım kırabileceğiz mi her yeri? Hadi Heron. Haydi Heron. O her yeri kırıyorum. Zayıf. Aa, kıramadım. 460 kiloda takıldım. Burası daha güçlülerin yeri arkadaşlar. 500 istiyor. 500 kilo olacaksın diyor. 542. Bekliyorum, oluyorum zaten. Bekle bekle oluruz abi. 880'den geçeceğiz şimdi. En son geliyoruz arkadaşlar galiba. Oo, geldim. 10 wins alalım. Evet, buradan da 10 wins aldık. Gördüğünüz gibi her etapta daha da zorlaşacak arkadaşlar. 40 wins diyor. Lava World diyor. Lava dünyası için. Hadi çubuk adam. Arkadaşlar bir wins daha alalım şimdi. 10'luk. 22 wins. 22 wins. Good yumurta diyor. Good yumurta. İyi yumurta. Açalım bakalım bize ne veriyor. Pirana çıktı, pirana. 2 saniyede 2 kat ağırlık al. Hemen şimdi hızlıca gelişmek için arkadaşlar ne var ne yok alacağım. Çifte galibiyet al. 349 Robux'a oyunun sonunda görelim. Birçok etap var çünkü hepsine gitmek istiyorum. Arkadaşlar şiştim. Arkadaşlar bakın ağırlaştı iyice. Dostum kilolu mu oldun? Aynen, çubuk adam gitti. Çubuk adama bay bay. Artık kilolar Papi geldi. Dostum bu ne? En son dombili. Dombili oluyorum. <laughs> Kocaman yani. Arkadaşlar şimdi en iyilerimizi takalım. Petlerden en iyileri takıyorum. 6 6 4 yaptım. Öbürünü takamadık ama. O neden öyle oldu bilmiyorum. Atlıyoruz. 1000 kiloyla atlıyorum. Kıra kıra gidiyor. Kıra kıra gidiyor Papi. Düşeceğiz çünkü burası zirvede 880 istiyor arkadaşlar. Hoba geldik. 10 winsimizi alalım. Diğer etaba geçelim. Teşekkürler. Claim diyorum. Ödülü aldım. Ama ne geldi bilmiyorum. Galiba kilomu arttırdı arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi Lava World. Vay abi ayaklarım yanacak. 30 wins diyor buranın yumurtası. Arkadaşlar burada lavların bölgesi. Yerde lavlar var. Şöyle gideyim bakalım. Ayaklarım yanıyor panda. Alev, alev aldı, ayaklarım alev aldı. Buranın sonunda sana 20 wins verelim diyor. Ama kesin burası çok ağırların bölgesidir. Kupayı daha ileri götürmüş. Aşağıdan bakın. Ama Heron burada da giden. Kıra kıra gidiyoruz. 2000 kilo. Hala kırıyorum. Bitmiyor abi burası.
Oo, indim. 20 wins. 20 wins. Alıyorum. 52 oldu. İki katı wins geliyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Harika yumurta diyor. Harika yumurtasını açalım bakalım ne kadar veriyor. Vallahi yanlış yere bastım. E'ye basmam lazımdı. Oo, kahkaha epik çıktı. Gülme yumurtası. Oy, 19 veriyor. Hemen en dandiğini çıkarıp onu takalım arkadaşlar. En dandiği dörtlü, dörtlüyü çıkarıp. Oo, 90 kilo ekledi. Saniyede 19 kilo veriyor. Laugh pet. Gülen pet yani. Bir kere daha atlayalım şimdi. Kır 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 kır. Dostum, oyunun sonunda kocaman abi adam olacak mıyız? Galiba öyle olacağız Panda. Çünkü ben yavaş yavaş çubuk gibi olmaktan normal karakterime dönmeye başladım. Finalde bence baya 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 büyük birine dönüşeceğiz. Düştüm. Vay, aldık arkadaşlar. 62 oldu. Hemen gelip bir yumurta daha açalım. En nadiri gelse var ya. Bluish geldi. Common geldi. Buranın common'ı da güçlüdür ama. Bir tane daha açıyorum. Aa, nadir geldi. Clone. Clone 14 veriyormuş. Altılığı çıkartıp clone'u takalım. Saniyede 14 kilo veriyor clone. 75 kilo da üstüme koyuyor. Daha da büyüyeceğim. İyice kilolu bir adam olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Hero Papi. Bakalım ne olacak. Al abi, 80 oldu. Diğer etaba geçiyorum. Diğer etaba doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sürekli wins aldığım için çubuk adam olmaya devam ediyoruz. Beklesem kilom bayağı artıyor aslında. 160 wins diyor buranın yumurtası. En son bölge mi bu? Atlantis 175 wins. Son bölge arkadaşlar. 175 wins yapıp oraya geçeceğiz. Aa bakın, şeklim değişti. Daha hızlı kilo aldığım için çubuk olmam hemen hızlıca gidiyor. 65 wins veririm diyor. Kesin burası zordur. 65 wins alalım abi. Bence burada takılacağız arkadaşlar. Finalinde kesin yüksek bir kilo istiyordur. Yo. Allah! Dostum sakin dostum. Aşağıya uçuyorum. Kupayı al. Oo, geldim. 65 wins. Total 132 wins'im oldu. Yumurtası ne kadar istiyordu buranın? 160. 160 yapmamız lazım. Atlıyorum bir daha. 1700 kilo ile atladık arkadaşlar. Ama kilom sürekli artıyor. Oy, indim. Evet, şimdi gelip buradaki yumurtayı açalım. Bakalım ne kadar veriyormuş. Aç bakalım abi. Strawberry geldi. Common diyor. Vay, 34 veriyor. Hemen 12'li 6'lıyı çıkardım arkadaşlar. 110 kilo ekliyor üstüme. 110 kilo ekledi üstüme abi. Saniyede kaç kilo artıyorum var ya. Yani arkadaşlar bir 15 dakika wins almadan beklesem kocaman bir adam olacağım birazdan.
Geldik. Wins alıyoruz ve diğer bölgeye geçeceğim. 232 wins yaptım. Evet, son bölüme geçiyorum arkadaşlar. Atlantis diyor. 175 wins'lik. Gir abi. Girdim. Atlantis dünyasını satın aldım. 280 wins diyor Atlantis yumurtası. Sulu mulu bir yer. Coming soon diyor. Gear Shop aynı. Yakında gelecek. Minecraft portalı koymuş adam her yere. Oyunu bitirdik abi 2 dakikada. Oyun kolay bitiyormuş yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben Robux'ta 2 katı falan aldım ama 2 katı almasam da biraz daha beklesek biterdi yani. 6000 kiloyla atladım burada. Bakalım 6000 kiloyla düşebilecek miyim? Her saniye ağırlaşan bir adama dönüşüyorum. 8000 kilo oluyorum. Atlantis kaç istiyor acaba? Haydi Heron. Düşüyorum 9000. Hala gidiyorum arkadaşlar. 10.000 olacağız. 10.000 oldum abi. Oo, 12.000 istiyor burası. 15.000 istiyor arkadaşlar. Gittikçe artıyor. Atlantis zormuş. 18 oluyorum. <laughs> 18 oldum. Bana bakın. 20 mi? Oo abi. 23'e kırdık arkadaşlar. Ay bir indim. Arkadaşlar tipime bakın. 150 bin sal. Anında çubuk adam olduk gene gördüğünüz gibi. 357 binsim oldu arkadaşlar. Buradaki yumurtayı açalım. 280. Abi açma tuşu yok. Arkadaşlar yumurtanın açma tuşu yok burada. Atlantis yumurtasını açamadım. Trade Shop'a gelelim. 50 binse gökkuşağı şeyini alalım. Alamadık. Bir daha geliyorum arkadaşlar. Ha, takmamış. Vay, gökkuşağı aldım bakın. Arkadaşlar buradaki yumurta açılmıyor maalesef. Adam en sağlam yumurtayı açılmıyor yapmış. Niye öyle bir şey yapmış onu anlamadım. Öteki bölümdekileri açalım. Strawberry. Güzel arkadaşlar, 34 veriyordu. Bir sonraki öncekine geçelim. Lava World. Buradakini açıyorum. Common geldi arkadaşlar. 3 tane açıyorum yan yana. Üçü de common çıktı. İşte bu benim şansım. Hiçbirini takmayacağım çünkü hepsi çok dandik. Ya insan güzel bir şey verirdi ya. Arkadaşlar bana bakın. Kocaman oldum, kocaman. Gittikçe büyüyorum abi. Oyunda bir 20-30 dakika beklesek devasa bir adama dönüşeceğim. Atlantis'e geri döndüm. Böyle atlayacağım. Atomu parçalayacağım şimdi. Allah! Kilolu adam geliyor abi, yoldan kaçın. <laughs> Arkadaşlar ışık hızında gidiyorum. Bugatti gibi iniyorum aşağıya. O kadar kiloluyum ki çünkü. 30 bin kilo oldum neredeyse. 30 bin kilo olan çılgın Eron Papi. Abi çok çılgın iniyorum. Bana bakın. 150 bin salıyorum. Arkadaşlar aldık ve zayıfladık. Şimdi gidip diğer taraftaki yumurtaları açalım bakalım neler çıkacak. Sonrasında da bitirme zamanı. Evet, buradaki yumurtaları açıyorum. Common. Strawberry common. Her zaman common geliyor. Aa, üstüne çarpı koyup bir dakika şunlara o zaman çarpı koyayım. En nadirleri çıksın. Var mı böyle bir mantık? Hayır. Dandik yumurta çıkınca siliyormuş böyle yapınca. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Oyun burada bitiyor. Güzel bir oyundu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.